Hayatta Beşiktaş Radyosu'ndan herkese merhabalar. Deve Erol ve Pankartların Efendisi programına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hazırım.
Hoş geldin Erol abi.
Hoş bulduk efendim.
Sesim...
Hepimiz hoş geldik. Herkese merhabalar.
Merhaba abi, nasıl gidiyor abi? Stat'taydın bugün.
Senin sesin gayet iyi geliyor.
Senin de sesin güzel geliyor abi.
İyi Cem, stat'taydık ha. Depomuzda pankartlar vardı ufak ufak. Onların üstündeki anarşist ağları düzeltip bir şeyler yapıp astık stada, paylaştım hatta sosyal medyadan. 30 tane pankart. Böyle 3'er metre, 5'er metre. Güzel oldu. Koyduk işte. O kadar. Sergi gibi bir şey oldu. Sergi gibi bir şey oldu.
Üstünde çarşı amblemi var diye mi düzeltme yapıldı yoksa normal bir slogan yazılıydı da onlar mı düzeltildi?
Yok yok. O çarşının ağası var ya, anarşist ağı.
Evet.
Onlar yasak ya. Onların etrafındaki çemberini kaldırdık. Normal ağ şeklinde yaptık. Öyle.
Abi ellerinize, emeklerinize sağlık.
Öyle izin veriyorlar. Onu yaptık.
Gerçekten
Ha, nasıl izin veriyorlarsa öyle.
hafta sonu zaten izledik maçı.
Sağ olasın.
Orada bütün pankartlar görüldü. Adeta bir şov yapıldı. Hiçbir tribün yok.
Ha, güzel gözüküyor evet. Büyük.
Abi sana gelen sorular var.
Evet. Aynen öyle.
Sorularla başlayalım istersen. Kara duvar pankartını yaptınız.
Tamam.
Bunu stadın neresine asacaksınız? Ve büyüklüğü ne kadar diye bir soru sormuşlar.
Kara duvarı yaptık. Kara duvarın şeyi uzunluğu 20 metre, yüksekliği 2,5 metre. Bugün götürdük astık onu. Ama üst kattan aşağı aslında biz üst kattan aşağı salacaktık da oraya reklam ledler var. Onlar kapanmasın diye astırmıyorlar. Biz de alt kata iki dev pankartın arasına astık üst tarafa. Televizyondan güzel gözükecektir. Eğer güzel gözükmezse başka bir yere asarız. Bulamadık yani çünkü birçok yere pankart astırmıyorlar. Taraftar kartonetleri konuluyor ya oraya.
Evet abi.
Toplamışlar kartonları da ıslanmasın diye. Maçtan maça koyacaklar. Taraftar kartonları var ya, evet onları toplamışlar.
Yani sürekli orada kalmıyor.
Islanıyor karton sonuçta.
Değiştiriyorlar yani sürekli maç.
Öyle. Astık kara duvarı da astık.
Abi ellerinize sağlık.
Evet ben de sanıyordum onlar orada kalıyor sanıyordum ama sonuçta kağıt. Sonuçta kağıt abi, karton yağmur yağar bozulur. Maçtan maça seriyorlar taraftar kartondan evet.
Aynen evet.
Böyle.
Bu arada maçı seyrettin mi abi hafta sonunda? Seyretme imkanı oldu mu?
Maçı seyrettim ya.
Bu
Seyrettim seyrettim maçı.
Dijitürk
Hemen söyleyeyim şeyleri.
bir şey yapmış.
Hı.
Gördün mü sen onu? Beşiktaş tezahüratları duyuluyordu. Bakabildin mi o şekilde?
Yo.
Bu şey dil seçeneklerinden Digiturk'ün beIN Sport'tayken yok, beIN Sport'ta dil seçeneğinden orijinal sese gelindiğinde ondan sonra Beşiktaş tezahüratları gelmeye başladı.
Yok. Normal tribünden sesler geliyordu ya.
Tribün sesi verildi.
Öyle mi? Bilmiyorum. Ama o da eksik kalsın, boş ver ya.
Evet.
Üf,
Abi çok güzeldi ama ya gerçekten helal olsun beIN Sport'a.
boş ver. Maç. Evet.
Ya başlarken üçlüyle falan başlandı edildi.
Evet.
Gayet iyi yapmışlar. Abi bu arada başka pankartlar asılacak mı stada?
Evet.
Ne zaman asılacak diye sormuşlar.
Abi yeter ya. Cem iliğimiz kemiğimiz kurudu ya. Pankart pankart pankart. Pankart kusacağız artık. Yer kalmadı ki. Birçok yere asamıyoruz. Yer kalmadı. Ha şeyde var. Üst katlarda var. Ve numaralı tarafında var. Oraya da zaten TV'den gözükmediği için pankart asmanın bir anlamı yok yani. Gibi. Anladın mı?
Bu şey alt kısımda zaten kapalı altta reklam almışlar galiba.
Böyle.
Öyle gördüm sanki televizyonda.
Tabii tabii neydi? Yok neydi o? Nesli.com muydu?
Nesi galiba. Evet.
Bilmem ne com var ya. Misli.com.
Mislikom. Mislikom.
İğrenç bir pankart yapmışlar abi. O ne ya?
Ya aslında
Misli.com. İğrenç pankart yapmışlar abi.
onunla ilgili
Siyah beyaz.
aynen öyle. Siyah beyaz yapılabilirdi o güzel bir şekilde.
Sıfır tasarım.
Yani ne bileyim öteki pankartla uyumlu bir şeyler çıkartılabilirdi.
Danışsalar da güzel bir tasarım yapardık oraya.
Aynen öyle. Güzel bir şey olurdu aslında.
Danışmadılar ki abi kimse bize, adam yapmış oraya.
Peki abi siz bu
Manyak olurdu. Çok güzel olurdu.
yeni pankart, daha sonra eski pankart vardı. Büyük bir tane pankartımız vardı. Onu ne zaman asacaksınız? Asıldı mı o da bugün?
Hangisi o? Alkışlayın şampiyonu.
Evet.
Alkışlayın şampiyonu mu?
Evet abi.
Abi alkışlayın şampiyonunu asacağız da dala taşak geçerler ya. Şampiyon mu oldunuz alkışlayın şampiyonu pankartını asıyorsunuz diye. Düşün. Bir de alt katlarda onu serecek yer yok. Üst kata sermekte bir anlamı yok. Gözükmüyor hiç. Bir de alkışlayın şampiyonu yazıyor. Yani şampiyon mu olduk ki? Pankartı asalım. Dala geçerlerdi. Öyle duruyor depoda. Bugün gördük depomuzu temizledik. Stat'taki depomuzu.
Şey olmaz mıydı peki?
Böyle.
Üstüne ne bileyim başka bir slogan yazıp da öyle asılma imkanı yok değil mi?
Aa Cem abi o 2000 metrekare onu nasıl? Yok abi yok, onu oradan sökeceksin de tekrar kumaş dikeceksin de 200 tane sprey alacaksın da onun üstüne ya ay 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 ay.
Ama
Anlatırken bile üşendim ya. <laughs>
<chuckles>
Vallahi. Çünkü iddiamız yok. İddiamız olsa neyse.
Ya aynen öyle. Ki bu hafta maçı izledin abi, şey yaptın, söyledin.
Uğraşırız. İddiamız olsa uğraşırız.
Takımı nasıl buldun peki abi?
Abi takımı nasıl buldum? Yani şöyle Diaby ile Boyd Taksim'de kestane tezgahı açsınlar. Kestane satsınlar abi.
Onu bile beceremezler.
Anladın mı? Altı pas içinde bak 3 golümüz kaçtı. <laughs> Altı pas içinde 3 golümüz kaçtı ya. Ondan sonra ama Rıdvan göz kamaştırıyor abi. Rıdvan tadından yenmez. Kaleci Ersin iyi.
Abi
Yediği goller hatasız bence.
ya yapacak bir şey yoktu çünkü.
Atiba oyundan hiç düşmedi. Böyle yani benim şeylerim. Evet.
Ya Rıdvan gerçekten ya bilmiyorum.
Yediği gollerde. Ersin de iyi. Bakalım.
Evet. Ya Caner acaba tribünde Rıdvan'ı izlerken utanmış mıdır? Yıllarca yapamadığını Rıdvan yaptı.
Evet. Vallahi inşallah o çocuğun sonu da iyi olur ya. Kaybolup gitmez. İki fıslayıp gitmez. Öyle futbolcu çok biliyorsun.
Evet.
Ortadan kaybolan.
Şey nasıldı peki abi? Güven. Güven ve göbeği.
Bir de kısa boylu değil mi Rıdvan? Hani iş kısa boylu.
Evet, kalıp yok yani şeyde Rıdvan'da.
Kim?
Rıdvan'da kalıp yok diyorum.
Ha, evet. Ufak boylu futbolcular tehlikelidir abi.
Aynı şifo gibi.
Ha, evet.
Pire gibi aralardan sıyrılarak geçiyor.
Doğru. Şifo, evet. Bakalım sonu nasıl olacak? İyi olsun.
İnşallah abi. Abi şey
İnşallah iyi olur sonu.
Güven ve göbeğini
Maçla ilgili görüşlerim öyle. <laughs> Benden büyük göbeği var lan.
<chuckles> Yazık ya. Peki abi gelen sorular var.
Aynen abi.
Sorulara da bakıyorum bu arada. Yeni pankart yapılacak mı diye sormuşlar. Böyle bir talepte bulunuldu mu sana?
Gelsin.
Pankartlar değişecek mi veyahut da sürekli aynısı mı kalacak?
Abi ne pankartı? Pankart, pankart. Yok abi bu sene bitti artık. Şampiyonluk iddiam yok, bir şey yok. Daha oraya niye pankart yapacağım ki? Kaç gündür uğraşıyoruz pankart asmak için. Astık bitirdik. Yeter. Seneye ligler maçta seyirciyle başlarsa gene başlarız pankart yapmaya, ne bileyim. Bir iddiamız. Aa, bu Avrupa kupalarının olabilir. Avrupa kupaları maçlarının olabilir. O da seyircisiz olursa gene olmaz tabii.
Evet.
Yani ilk önce seyirci olması gerekiyor da bu vaziyette seyirci meyirci olmaz abi. Her gün 1500 kişi hastalanıyor ya.
Ya onu da soracağım Gelen sorularda da var abi.
Sokağa çıkma yasağı falan filan olsa gene düzelir bence.
Gelen sorularda var zaten öyle bir soruda sana gelen. Bu sosyal sorumluluk projesine mi yöneleceksiniz abi?
Öyle abi sokakta ben
Dönemde?
Yok abi bu pandemi işi gene patladı. Hiçbir şeye yönelemeyiz. Bir canımızı kurtaralım da gene bir sürü kişi hasta oluyor. Ben sokakta bakıyorum, gözlem yapıyorum mesela. 30 kişiden biri maskeli. Maskesi nizami suratında. Diğerlerinin ya maskesi yok ya da çene indirmişler abi. Birbirlerine sokuluyorlar yarım metre bir metre öpüşenler, tokalaşanlar. Vallahi fena.
Pazar günü
Minibüsler öyle tıklım tıklım. Bilmiyorum zaten minibüsler.
haberlerde gösterdi. Kafasına takan vardı. Taksim Meydanı'nı çekmişler Beyoğlu'nu. Kafasına takan vardı maskeyi.
Tabii şey yapmıyor. İşte onlar hasta olsaydı nasıl sevinirim biliyor musun? O hasta olsun. Görsün ondan sonra. Kafasına mı takıyor, kıçına mı takıyor maskeyi? O zaman görürüm ben onu.
Yani bu süreç
Gençlerde hiç maske yok. Sıfır.
aynen, aynen abi, bir de cumartesi günü maç olduğu gün mesela çarşının içinde, köy içinde yani bu maçla ilgili marşlar söylerken falan millet sarmaş dolaştı. Yani iyi ki de tribünler yasaklanmış.
Tabii tabii birbirlerini yalıyorlar, dil atıyorlar birbirlerine ya. Tabii tabii abi millet şap şup. Herkes birbirini yalıyor. Kalktı korona morona bitti gibi davranıyorlar. Göreceğim ben onları.
Abi sen neler yapıyorsun peki abi?
Böyle.
Sen hala çıkmıyorsun değil mi? Bir tek stada gidip geliyorsun. Stada depoya.
Ya çıkmıyorum. Bir depoya bir de stada. O kadar. Markete murkete ne yapayım? Tırsıyorum.
Aynen. Abi kötü.
Çıkmıyorum abi.
Biz de öyle abi. Yani biz de dışarı çıkmamaya çalışıyoruz.
Evet, çıkmayacağız.
İşte elimizden geldiği kadar kalabalığa girmemeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Ama işte bizim yerimize gezenler
Aynen öyle.
daha fazla hastalığı çoğaltıyorlar. Bu, Cuma günü kampanya başladı abi.
Öyle oluyor evet.
Kampanya ile ilgili nasıl buldun kampanyayı?
200 bin kişiye katılmış. Bu 200 bin çarpı 20 TL mi gibi mi? Ben anlamadım onu. Yoksa 200 bin kişi mi?
Evet, 20 TL.
Yoksa 200 bin çarpı 20 TL.
Kişi olarak.
Hı?
200 bin kişi katılmış.
200 bin kişi ha. Anladım. Hmm. 200 bin kişi ha. Az veren de var, çok veren de var. Yani kaç para hedeflemiş, toplamayı hedeflemiştik biz? Bilmiyorum ki düşük değil mi?
Abi başkana bu soru sorulduğunda Cuma günü toplantıda başkan bir cevap veremedi.
200 bin kişi.
Çünkü ucu açık bir şey dedi.
Hı.
Dedi sizlere kalmış dedi. Taraftarımıza kalmış bir şey.
Ama sadece işte
Evet, anladım.
SMS'lerle, banka yoluyla gönderilenlerle bir tek yardım toplanıyor şu anda. İşte tişört yok, şapka yok daha üretimde, mağazalarda.
Evet. Yok, hiçbir şey yok. Durumlar berbat. Bekliyoruz.
Başka gelen bir soru sana. Çarşı depo ürünleri satışa çıktı.
Özlem'e ne oldu? Özlem nerelerde be?
Abi Özden abi trafikte kaldı. Biraz yolda yetişemedi programa.
Ha, yetişemedi. Tamam.
Ondan dolayı bugün
Tamam, okey. Yok abi, çarşı ürünü ay başından ay başına satıyoruz. Ay başından ay başına paylaşıyorum sosyal. Instagram'da paylaşıyorum.
yeni ürün yok ama değil mi? O, yani geçen ürünlerin aynısı olacak, doğru mu abi?
Böyle. Yok abi yok. Ürünü, yeni ürünü neyle yapacağız? Yok abi, depoyu kirasını zor ödüyoruz daha. Nasıl ürün yapacağız? Elimizdeki ürünlerin parasını ödemedik daha. Satılmıyor bilmem ne. Ay hiç hatırlatma hiç. Aman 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 hiç hatırlatma hiç hiç. Başka şeylerden bahsedelim. Soru var mı soru?
Abi insanlarda da böyle bir şey var biliyor musun?
<laughs> Sorry.
Hani
Question.
soruyorlar ama bu nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye kimse düşünmüyor herhalde. Enes Davut yazmış.
Aynen tabii.
Selamun aleyküm abilerim, iyi yayınlar dilemiş.
Yok. Merhabalar.
Sen evden çıkmaya başlamadın o zaman abi.
Teşekkürler. Abi çıkıyorum ara sıra ya. Markete gidiyoruz işte.
Stüdyo, stüdyoda ne zaman göreceğiz abi seni?
Üsküdar'da geziyoruz. Yarım saat.
İnsanlar şapkalarını özledi seni.
İstiyor mu?
Evet.
He. Görüyorlar işte beni burada. Al yüzüm de var, gözüm var. Yüzüm, gözüm, kulağım. Burnum bile var benim.
Abi yakışmış ama ya.
Yeah. Al duvarın resmini göstereyim. Gözüküyor mu?
O gözüküyor gözüküyor. Gözüm kaldı zaten abi onu.
Duvardaki gözüküyor mu?
O tablo mu yoksa şey mi?
He.
Çizim mi abi?
<laughs> Yok ya. Bak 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 nasıl sinyal yapıyor canlı yayında. Yok ya, bu eski bir pankart kestim kenarlardan duvara monte.
Güzel durmuş ama. Ellerine sağlık abi. Vallahi
Duvara monte. Pankartı kestik. Kadın çamaşır makinesinde.
o yeni şeyi dinledim sen marşı.
Öyle Cem.
Yeni marşı dinledin mi bu arada? Bu Ağaçlı Yol Marşı, Ağaçlı Yol Marşı şey yaptılar.
Yo.
Beşiktaş Kulübü çıkarttı.
Yo, yeni mi?
Yeni yeni.
Dinlemedim.
Kampanyayla beraber çıkartıldı abi.
Dinlemedim.
Belki birazdan çalalım abi onu istersen.
Ha, bakarım.
Marş arası verelim. Bir ondan sonra tekrardan geri dönelim. Bir 3 dakikalık bir marş zaten.
Olur çal. Olur. Tamam olur.
Siyah, beyaz Beşiktaş. Umudumsun sen, yarınımsın sen. Efkarım, isyanım, her şeyim. Sevinmek için sevmedim seni. Hayatımsın sen Beşiktaş. Umudumsun sen, yarınımsın sen. Efkarım, isyanım, her şeyim. Sevinmek için sevmedim seni. Hayatımsın sen Beşiktaş.
Evet abi, tekrardan seninle beraberiz. Nasıl buldun abi marşı?
Abi ritim yok ya. Ben ritimli marşlar seviyorum ya. Çok ölü ölü öyle zombi marşı gibi.
Ya, tribünsel marşlar olmadığı için abi bunlar daha çok böyle maçlardan önce çalınabilecek marşlar.
Ben evet. Evet. Ben daha çok böyle hareketli marşlar severim. Ben beğenmedim. I don't like it.
Berke sormuş. Selam Erol abi, yeni A harfleri hakkında düşüncen ne diye?
Yeni A harfleri. <laughs> Yeni yeni normal. Yeni A harfimiz yani arkadaşlar izin verilmiyor. Yasak dediler. Biz de peki dedik. Normal yaptık. Tabii kırmızı olur. A gene kırmızı olacak. Daha ileride belki gene izin verirlerse A'mıza gene yaparız. Yani kulübümüz ne isterse onu yapıyoruz. Onun dışında kafamıza göre hariç bir şey yapmıyoruz. Böyle.
Peki abi şey bu çarşı yazısı yazılacak mı tekrardan? Bilgin var mı o konuda?
Evet, çarşı pankartı yapacağız tabii. Yeni A'yla.
Yeni A'yla.
Yapacağız.
Oo, müjdeler geliyor.
Yapacağız.
Yeni sezon ama abi.
Yo, hemen de yapabiliriz. Biraz malzeme olsa yaparız. Sprey boya, kumaş
O zaman buradan bir duyuru yapalım abi ya.
yapalım. Yapalım abi.
Yani ne kadar, ne lazım, ne zaman veyahut da eksikleri söyleyeceksin. Bir hesaplama yaptın mı bununla ilgili?
Yok ya, küçük bir şey, o kadar şey yok. Ayarlayacağız. Onun için boya istemeye gerek yok. Bir pankart bir tane yapacağız, açacağız. Küçük bir tane. Yapar asarız tribüne, bir şey değil o. Dev pankart yaparsak isteriz boya, sprey, kumaş.
Sevindirici şeyler bunlar.
Bir tane çarşı pankartı yaparız ufak.
Asarız. Böyle.
Abi vakalar sayıları artmaya başladı tekrardan. Herhalde tatil planları suya düşmeye başladı.
Evet tatil. Ne tatili ya? Deli misin sen ya? Ben şeye otobüse bile binmiyorum. Korkudan minibüse binmiyorum. Arabaya hiç binmem yani. Tatile gideceğim. Dört kişi bineceğim bir arabanın içine. Oo hayatta. Temmuz'da belki bir yerlere kaçarız da bakalım. İstanbul'a yakın bir yere.
Ama
Yalova, Malova. Temmuz sonunda doğru.
bakalım nasıl olacak abi dışarısı. Öyle bir şey de var.
Yani işte sen biliyorsun abi durumları.
Hafta sonu haberlerde falan gösterdiğinde işte plajlar hınca hınç dolu olmaya başladı.
Tabii tabii.
Sahiller.
Vakalı vaka sayıları geliyor zaten. Oradan gösteriyor kendini. Yani %50 arttı. %50 çocuk oyuncağı değil. Çok büyük bir rakam ya. 800-900 geliyordu. 1500 oldu. İki misli neredeyse. %50'den de fazla. Ne olacak böyle bilmiyoruz.
Vallahi, vallahi sonumuzu hayır etsin vallahi. Berke demiş marş değil bestelerin hastasıyız.
Evet.
Efes Bon. Statta şu an pankartları yeri mesela kale arkası tellerde pankartlar seyircili maçlarda duracak mı demiş.
Hayır, oralara pankart asmak yasak abi. Yasak orada çünkü seyirciler var orada. Orada seyirciler var. Sahayı göremezler gibi düşünülüyor. Oraya pankart yasak. Keşke serbest olsa. Süper olur.
Peki yeni sezonda nasıl olacak abi? Yukarıda da asılacak galiba pankartlar bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Değil mi? Zaten şu an üst kat full pankart.
Ya onlar kalacak mı yeni sezonda?
Stadın onlar kalacak tabii tabii. Yeni pankart, hepsi yeni pankart onlar. Dünya paralar harcandı onlara. Yalnız rüzgardan dönüyor işte. Bugün stat'taydık. Yine dönmüştü yani pankartlar. Onu artık maç esnasında 1,5 saat liğine onları düzgün şekilde tutacak birileri lazım. Böyle uçarsa düzeltecek insanlar lazım. 1,5 saat olsa yeter.
E,
Bak bir buçuk.
aşağıdan da bağlanma imkanı yok değil mi abi?
Olmuyor çünkü. Niye biliyor musun abi? Alt uçlarından bağlarsan o pankarta rüzgar vuruyor. Bu sefer pankartı yırtar o rüzgar. İpleri bağladığın yerler yırtılır. Biz bunu yıllardan beri yaptığımız için biliyoruz. Alttan ip bağlanmaz. Tehlike, pankart yırtılır. Çünkü rüzgar vuruyor pat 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 pat. Pankartlar öyle şeyde. Pankartlar anca deleceksin biraz böyle yuvarlak yuvarlak açacaksın ki içinden rüzgar geçsin falan filan uzun iş.
Evet. Eren Topal sormuş. PAOK pankartı güzel olur statta demiş.
Ya izin vermezler zaten deli misin abi ya? <laughs> Eskiden onlar biz asıyorduk pavuk mavuk.
<laughs>
Şimdi ooo. Şimdi her şey yasak maalesef.
Berke sormuş. Erol abi evli misin demiş. Eren de cevap vermiş abi senin yerine. Evet, Aleyna Tilki ile evli demiş.
Belki var ya eşeğin ama nasıl kaçırdı ha. Ufaktan ufaktan başladı. Birkaç soru ondan sonra sorular değişti falan. Allah Allah. Ayıp ayıp belki ha.
Cem zaten sıkıldım, öldüm şu maskenin içinde. Hadi bugün erken bitirelim ya. Kaç?
Evet abi.
4 dakika var. 4 dakika öf sıkıldım ya. Öf geberdim.
Abi peki son bir soru daha var abi.
Var mı soru moru?
Bu benim sorum daha doğrusu.
Haydi bakalım. Buyur.
Çarşı Depo olarak önümüzdeki süreçte nasıl bir yol haritası belirlediniz kendiniz olarak?
Hı.
Yani otur
Hiçbir harita belirlemedik. Hiçbir şey belirlemedik. Bu pandemi bitsin de önce. Yani ligler başlayacak da seyircili maçlar başlayacak da öyle falan öyle bir şeyimiz yok yani hiç. Zaten kirasını ödeyemiyoruz. Boşaltma durumumuz da var. Öyle nane valla yani. Üf, sıkıntılı. Sıkıntılı abi.
Abi ağzına sağlık. Bugün biraz kısa tutacağız programı.
4 dakika kısa tamam olsun bir şey olmaz. Özlem görmeden kaçalım hemen.
<chuckles>
<laughs> Özlem kızar.
Abi o değil, senin maskeni gördüğüm zaman gülesim geliyor biliyor musun?
Aa, maske ya. Kuru kafa.
Abi ağzına sağlık.
Tamam Cem. Bitirelim o zaman.
Görüşmek üzere abi.
Hadi görüşmek üzere.
Haberleşiriz.
Bay bay.
Bay bay.
Ciao.
Evet arkadaşlar, Deve Erol'dan bu haftalık bu kadardı. Biraz kısa tuttuk bugün. Bayağı bir yoğun bir gündü. Bizleri takipte kalın, bizleri izlemede kalın diyelim. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Bizlere destek olun bu konuda. Herkese iyi akşamlar. Bugün saat 21.30'da bir programımız daha olacak. Programımızı kaçırmayın diyelim. Bizlerle kalın. Güzel bir marşla sonlandıralım.